Değil değil Necati abi.
Yoksa, yoksa, yoksa bunlar da yemek mi?
Değil değil.
Hayır hayır. Bunlar arkadaşlarımız yemek değil.
Yemekler! Yaşasın yemekler! İşte şuradaki ufaklık mini hamburger galiba. Gel buraya.
Yok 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 değil abi.
Bak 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 bak. Şu da kıymalı pide galiba. Nasıl da yayılmış. Hemen yiyeyim şunu.
Yok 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 yok.
Nyam nyam nyam.
Eyvah! Necati abi açlıktan kafayı yedi galiba.
Yemedim. Daha hiçbir şey yemedim. Aha şu çocuk da yoğurtlu mantı sanırım. Hemen yiyeyim.
Yok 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 değil abi.
Dur Necati abi, dur yapma lütfen.
Tutmayın beni. Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim.
Gel Necati abi gel gel gel.
Gel buraya. Ver şu simidi. Oh aman kafayı yiyeceğim. Gel. Gel buraya. Kaçma benden.
Keşke böyle bir şaka yapmasaydım. Herkesi yiyecek galiba.
Ohohohohoho. Ay. Hepinizi nasıl da kandırdım. Hohoy. Aa, beni kandırırsan Şakir, ben de seni kandırırım böyle işte. Hohohoy.
Arkadaşlarımızı yiyeceksin sandım.
Evet Necati abi.
Onları yer miyim hiç? Yahu bu çocukların neresini yiyeyim? Yarım porsiyon bir şey bunlar. Ohohoy.
Aşk olsun Necati abi. Arkadaşlarımız bizimle tanışmak için buraya gelmişler. Teşekkür edeceğine şaka yapıyorsun.
Teşekkür ederim mini hamburger. Teşekkür ederim kıymalı pide. Sana da teşekkür ederim yoğurtlu mantı. Hohohoy. Hepinizi gördüğüme çok sevindim.
Bu güzel buluşmayı hiç unutmayacağız.
Yalnız benim hafızam biraz zayıf. Ben unutabilirim kusura bakmayın.
Balık yersen hafızan güçlenir Necati abi.
Hani nerede balık? Izgara mı, tava mı, buğulama mı? Bana hemen bunların cevabını verin. İşte bu üçünün cevabını istiyorum.
Geç kalmadan bir şeyler yiyebilirdik Necati abi.
Evden erken çıkalım demiştim. Bir dakika ben zaten her yere hep vaktinde giderim.
Onu ben demiştim Necati abi.
O zaman koşarak giderim dediğimde koşsaydık. Zaten formuma dikkat etmek için ben her yere koşarak giderim. Günde 11 adım.
Arkadaşlar siz de sağlıklı yiyecekler yiyor musunuz? Egzersizler yapıyor musunuz? Peki hangi egzersizleri yapıyorsunuz? Söyle bakalım.
Oo. Tamam, jimnastik yapıyorsunuz. Yüzmeyi seviyor musunuz? O evde dans ediyor musunuz? Aa ne güzel. Peki doğayı, ağaçları, hayvanları seviyor musunuz? Aa ne güzel arkadaşlarla toplanmışım ben bugün.
E, Koşalım diye de ben demiştim.
O zaman kesin ben çok önemli bir şey demişimdir. Çünkü ne zaman bir problem görsem çözümü için aklıma hep çok önemli bir şey gelir.
Ah Necati abi.
Önemli bir şey de dememişim demek ki. Çok üzgünüm. Zamanı geri almayı çok isterdim.
Ne yapardın zamanı geri alabilsen?
Ah! O köşedeki köfteciye girerdim. Çok güzel görünüyordu Şakir.
Necati abi, arkadaşlarımıza kendimizi affettirmemiz lazım.
Ne olur bizi affedin. Ah! Ne olur, ne olur.
Da, ö- öyle değil Necati abi. Bana bırak. Arkadaşlarımızla bu güzel buluşmayı kutlamak için aklımda harika bir fikir var. Arkadaşlar, korsanları, hazineleri ve macerayı sever misiniz?
Kral Şakir, korsanları ve macerayı kimler sevmez? Kimler seyretti filmi Kral Şakir'in? Oo ne güzel sevdiniz mi peki? Maceraları da seviyor musunuz siz? Oo ne güzel. Peki Kral Şakir bugün biz burada başka neler yapacağız?
Peki şarkı söyleyip dans etmeyi seven var mı aramızda? Öyleyse çok eğleneceğiz. Çünkü birlikte şarkılarla dans edeceğiz.
İşte bu muhteşem bir haber.